Evet, merhabalar akrepler, hoş geldiniz. on sekiz Kasım haftası aşk ve kariyer hayatınızda olası neler yaşayabilirsiniz? Buna bakacağız arkadaşlar. Yükselen ve ay burcunuzda yine akrepse yine dinleyebilirsiniz. Bakalım akrepler için. Şimdi arkadaşlar burada bir kişinin, yani size gelebilecek bir kişinin bir ayrılık kararı alması olası ya da sizin beraber olduğunuz bir insan varsa ya da kafanızda biri varsa o kişiden kopmanız olası. Sanki burada yeni bir insanla e, konuşmaya başlamak ama ağırdan almak arkadaşlar. Yani sanki önce bir özgürleşme var. Ondan sonra yeni bir insanla konuşma varmış gibi geldi bana burada. Önce bir özgürleşiliyor. Yani bu birisi varsa hayatınızda ayrılmak olabilir. Kafanızda biri varsa artık geri plana atmak olabilir. Artık ben önüme bakıyorum demek olabilir. Özgürleşmek olabilir. Çünkü burada bir karar alınıyor. Özgürleşme kararı. Artık özgürleşiyorum, kurtuluyorum kararı var. Emin adımlarla e, yavaş yavaş ilerlemek var. Belki burada yeni bir insan olabilir e, arkadaşlar. Kimileriniz için gibi duruyor. Emin adımlarla ilerliyorum. Artık özgürleştim modu var. Daha yüksek bir e, moda geçmek olduğunu söyleyebiliriz ve kendinizi çok daha iyi hissedecekmişsiniz gibi duruyor. Artık düşünmekten çok sıkıldım. İzole olmaktan çok sıkıldım. Ya oyunun içinde olmamaktan çok sıkıldım ve artık oyunun içinde olmak istiyorum demek var. Yani belki izlemekten sıkıldım artık. Ben de o, e, oyunun içinde olmalıyım durumları olabilir. Biraz böyle sanki şey istedim, hissettim ben. Aile olma isteği olacak çoğunuzun içinde. Artık eski e, düşünmeyi bıraktım. Ben artık birileriyle evlenmek, aile olmak istiyorum. Onu beklemeyi bıraktım. Ya da yanımdaki sıkıntılı, artık onunla uğraşmaktan sıkıldım deyip biraz mantığınızı çalıştırarak alacağınız kararlar var. Yani çok duygusal kararları aldıysanız bundan sonra mantığınızı çalıştırmak söz konusu olabilir gibi duruyor. Burada konuşacağınız insanlar biraz değişik insanlar olabilir diyor kartlar. Yani değişik, belki size hiç uymayan olabilir. Hayat tarzı, yaşam tarzı, hayata bakış açısı, farklı dinler, kültürler olabilir belki. Öyle kişilerle konuşmanız, farklı bir bakış açısıyla ilerlemeniz, farklı kişilerle beraber olma isteğiniz olabilir. Ve mükemmel tamamlanmayı arayacaksınız. Mükemmel bir tamamlanma yaşayacak da olabilirsiniz ya da hayatınıza girecek de olabilir.
gibi duruyor arkadaşlar. Çok düşüneceksiniz. Yani e, diyalogda olduğunuz kişiler sizin için doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü gibi çok düşüneceksiniz. Öyle adım, emin adımlarla ilerleyecek gibi duruyorsunuz. Kariyer anlamında güzel etkiler var, onu söyleyebilirim. E, harekete, hareketliliğin olacağı bir hafta olabilir. İş anlamında çalışmıyorum diyenler ya da iş görüşmesi yapanlar diyelim. Çalışmayanlar için bu bir arama olabilir. Görüşme yapanlar için bir görüşmede ilerleme olabilir. Ağır ilerleyen bir süreç, onu söyleyebilirim. Ağır ilerleyen bir süreç içinde olabilirsiniz. Ama bu hafta biraz da hareketlenebilir o ağır süreç. Yani bir haber almak, sonunda bir haber aldım diyeceğiniz bir hafta olabilir. Sizi motive eden bir hafta olabilir. Motivasyonunuzu harekete geçirecek bir hafta olabilir. Özellikle bir erkek etkisi var burada. Yani bir erkeğin etkisi olabilir. Yani çalışacağınız kişi belki erkektir, bilemiyorum. Bu çalışan arkadaşlar için de geçerli. Yani ağır geçen, beklediğiniz bir durum varsa ve ağır ilerleyen bir durum varsa bu hafta hızlanabilir. Parasal manada beklenti varsa gibi gibi. Tavsiyeler neler sizlere? Ee, biraz böyle çevremizden gelen e, tavsiyelere uymamız gerektiği söyleniyor burada. Hani tavsiyeler, akıllar, verilen akılları çok da böyle e, uzak kalmamamız gerekiyor sanki. Hani seni ilgilendirmez dememeliyiz. Biraz daha böyle dinlemeliyiz. Çevremizdeki insanların fikirlerini de almalıyız. Mesajı geldi özellikle. Bu hafta kendinizi ödüllendirin. Kendinizi ödüllendireceğiniz bir hafta olabilir. Dışarıda çıkıp yemek yemek, istediğiniz bir şeyleri almak, etmek. Belki bir kutlama yapmak belki olabilir sizler için. Evet. Bazı arkadaşlarımız biraz böyle te- <laughs> telefonlara çok çıkmak istemeyecek olabilir ee, gibi gözüküyor. Biraz böyle çok fazla kişi sizi rahatsız, ede- rahatsız ediyorsa özellikle. Bu tabii ki bu mesajlar illa açılım konusuyla ilgili olmak zorunda değil. Biraz böyle telefondan, yani en azından mesajlaşmalardan uzak durmak isteyeceğiniz bir hafta olabilir bazılarınız için. İşte ne derler ona? E, sosyal medya detoksu, konuşamadım, detoksu. E, çok mesajlaşmak istemiyorum, biraz kendimle kalmak istiyorum halleri olabilir arkadaşlar. Belki bu size iyi gelecek de olabilir. Çok fazla mesajlaşmak, onunla bununla görüşmek sizi geriyorsa biraz uzaklaşmak da iyi gelebilir kimileriniz için. Evet, sizlere de böyle gözüküyor sevgili akrepler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.